İşmoil aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden. Harun aleyhisselamın neslinden olup Musa aleyhisselamın dinini tebliğ etmiştir. İşmoil aleyhisselam peygamber olarak gönderilmeden önce Mısır ve Kudüs arasındaki Bahr-i Rum, Rum denizi sahillerinde yaşayan Amalikalılar İsrailoğullarına musallat olmuşlardı. Amalikalılar İsrailoğullarına saldırıp pek çok kimseyi öldürdüler. On binlercesini de esir ettiler. Musa aleyhisselamdan beri içerisinde Tevrat'ın bulunduğu ve İsrailoğulları için birlik ve beraberliğin sembolü olan tabutu da aldılar. Bilhassa tabutun gitmesine çok üzülen İsrailoğulları dağılıp perişan bir hale düştüler. Kendilerini bu durumdan kurtaracak bir peygamber göndermesi için dua ettiler. Allahü Teala İşmoil aleyhisselamı peygamber gönderdi. İsrailoğullarına Tevrat'ın emir ve yasaklarını tebliğ etti. İsrailoğulları önce İşmoil aleyhisselamı yalanladılar, sonra itaat ettiler. İşmoil aleyhisselam İsrailoğullarına Allahu Teala tarafından Talut'un hükümdar tayin edildiğini bildirdi. İsrailoğulları Talut'un hükümdarlığını kabul etmedi. Nihayet çeşitli itirazlardan sonra Talut'un hükümdarlığını kabul ettiler. İçerisinde Tevrat'ın bulunduğu tabutu Amalikalılar alıp İsrailoğullarına getiren Talut, İsrailoğullarından büyük bir ordu kurdu. Amalikalılara karşı harbe hazırladı. İşmoil aleyhisselam Amalikalılara karşı harbe giderken bir nehirden su içip içmemekte imtihan edileceklerini bildirdi. Bahsedilen nehre gelince Talut'un emrini dinlemeyip nehirden su içen İsrailoğullarından bazıları imtihanı kaybedip perişan ve sefil halde geri döndü. Aralarında Davud adlı bir gencin de bulunduğu Talut'a itaat eden az sayıda kimse nehri geçip Amalika kavmine galip geldi. Amalika kavmi hükümdarı Calut'u Davud adlı genç öldürdü. Nihayet İsrailoğulları düşmanlarına galip gelip kuvvetlendiler. İşmoil aleyhisselam İsrailoğullarına on bir sene peygamberlik yaptı. Peygamberlerin on birinci senesinden sonra Talut'u İsrailoğullarına hükümdar tayin edip elli iki yaşında vefat etti.